Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir seriye göndermiş ve başlarına da Ensardan bir kimseyi komutan tayin etmişti. Kendilerine komutana itaat etmelerini emretti. Bir ara ordu komutanı kızdırdı. O da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana itaat etmenizi emretmemiş miydi dedi. Onlar evet dediler. O halde bana odun toplayın dedi. Arkasından ateş yakın dedi. Bunun üzerine toplanan odunu yaktılar. Komutan ateşin içine girin dedi. Bir kısmı ateşe girmeye davrandı. Diğer bir kısmı da biz ateşten Hazreti Peygamber'e kaçtık diyerek onları tuttu. Durum böyle sürerken ateş söndü. Komutanın öfkesi de geçti. Sonunda hadiseyi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ilettiler. O da eğer ateşe girselerdi kıyamete kadar içinden çıkamazlardı. İtaat dinin güzel gördüğü konularda marufta olur buyurdu demiştir.